Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mert, bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz arkadaşlar. Free Fire'da Clock Tower'a, yani saat kulesine atlıyorum arkadaşlar. Ve aylar sonra da sanırım video çekiyorum. Evet, hızlı bir şekilde atlayalım. Çok adam gelmiş. üç dört kişi var. Tabii pek o kadar da çok değil de. Şöyle hemen atlayayım. Biraz kasabilir arkadaşlar. Bir dakika, şunu şuraya alacağım. Şöyle. Arkadaşlar iki dakika videoyu durduruyorum. Arkadaşlar geldim. Burada burada hayır hayır hayır. Kaçamaz. Tamam, vurdum. Ben aylar sonra bir daha verdim ya. En son sanırım Kusursuz Win diye bir başlık, ay bir video atmıştım. Ondan sonra hiç girmedim Free Fire'a. Ee, bayağı değişmiş.
Double kill.
İkinci killimizi de aldık. Güzel. Şu sağlık çantayı alayım. Ha, varmış zaten. <clears throat> Aa, videoyu bitiriyordum. Tamam abi.
Triple kill.
Tamam abi. Haritadan görünüyor, burada drone mu var ya? Onun sayesinde görünüyor. Ee, nerede bu kask? Neyse, bir şey olmaz, devam edelim. Aha, nereye kaçıyorsun? Dur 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 dur.
Quadra kill.
Bak adamı kaçırdım. Hayır hayır. Hayır ya, bak şu elime sürekli güzel alıyorum arkadaşlar bakın. Aha, loot'u da aldım yanlışlıkla.
Şimdi şunu attım mı sanırım ölür. Çünkü çok güçlü bir bıçak. Evet arkadaşlar, peşini bırakmayacağım bunu. Evet arkadaşlar, videoyu durdurmuştum. Ama birazcık yargı da attım. sekiz kill. Birazcık hızlı oynuyorum. Çünkü sürekli adam geliyor. Videonun yarım kaldı. Şimdi şuradan
Killing spree.
bomba gitti. Ama artık beni bir salın artık.
Killing spree.
Vallahi bir arkadan bir sağdan bir soldan bir git. Mermim bitti neredeyse ya, yeter.
Killing spree.
O da mı adam? Bir kit basayım ya, yedi kit ne? Abi beni bir salın salın. Bu maç kill rekoru kıracağım. Ama arkadaşlar benim kill rekorum otuz. Nerede ama vallahi billahi otuz yani. Oyunda hadi kırk elli kişi var desen ben nasıl otuz kill aldığıma inanamamıştım. Tabii böyle değil mi?
Killing spree.
Ama böyle sürekli arkadan sağdan soldan ha, bunun gibi geliyorlardı. Böyle olmayınca hemen çok zor. Şimdi birini de vurduk.
Killing spree.
Bunu da vurduk. Ya mermim bitti ama artık beni bir salın. Bıçak fırlatacağım. Dur. Hayır hayır hayır. Bıçak fırlat. Bıçak fırlat. Fırlat. Dur.
Killing spree.
Ama çok güçlü bir bıçak bu da ya. Allah aşkına mermim var mı? Mermisi de yok ki bunun. Ama bir adam var. Abi her yer adam dolu. Vallahi adam dolu.
Killing spree.
Arkadaşlar neredeyse mermim bitti. Bunu alıyorum ya hak bismillah diye dalıyorum. Drone nereye drone? Sen benim işime yarıyorsun. Buradalardı sanırım. Videodayız değil mi? Büyük ihtimalle ikinci maça girerim. Video çok kısa oldu çünkü. Videonun zaten yarısını durdurduğum için. Nereye nereye? Ben sana on yedi mermiyle de alırım. Nereye? Sen beni bir salsan. Benim seninle bir derdim yok. Lan bir bıçak attım işte.
Killing spree.
Adam kayboldu ya. İnşallah sende mermi vardır. Al şunu bari, bunu sıkayım. Vallahi bıktım ha. Gel. Gel.
Killing spree.
on yedi leş. Mermi var mı? Aha vallahi mermi var. Neredeydi o eleman? Şuradan gitti değil mi? Ben nasıl kaçırırım o adamı ya?
Bir dakika durduruyorum. Evet arkadaşlar, bir leş daha aldım bu videoyu durdurup. Şimdi şunu da alayım. Hemen senin için alayım. Gözünü seveyim, şu, şu sallaya gitme gitme. Allah'ım her yer adam dolu, kafayı yiyeceğim ya. Buradan Allah çıksın sen ya. Yeter de. Hani bu kadar da olmaz. Allah olmaz bu kadar da ya. Arkadaşlar ben bu adama çok sinirlendim. Sabahtan beri beni trollüyor artık. Öyle artık. Küçük ölmedi. Sonunda öldürebildim artık. Her yer adam lootu ya. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Vallahi ne diyeceğimi bilmiyorum ya. on dokuz leş ne ya. Geri kalanların hepsini alırsam yirmi bir leşle biter bu video ama ben ikinci videoya geçerim. Daha yedi dakika olmuş. Maç zaten hiç durdurmasaydım sanırım on on beş dakika olurdu, öyle bitirirdim. Ama ikinci maça geçelim. Çok kısa oldu. <clears throat> Tabi maçın sonuna bağlı diyecektim de. E şimdi son, son kalan adam nereye gitmiş olabilir? Şu kadar alan. Ha gördüm. Aa dur. Ne kadar geliyor? Sıkıntı yok canım, çok az ama. Sen de mi inat ediyorsun ya? Bende sekiz tane buz duvar var. Sen ne yapabileceğini zannediyorsun ki? Benim bombam yok mu? Var. Atarım. Allah'ım yarabbim ya. Bak buraya kadar geldim, finish veremem sana. Maç veremem, hayır. Buraya kadar geldim, finish veremem. Ay, maçı veremem. Ya hayır ya. Buraya kadar geldim arkadaşlar. Nasıl maçı veririm ben? Hayır ya. Neyse arkadaşlar, biz hemen ikinci maça geçelim. Evet arkadaşlar, bu sefer de P iki atlayacağız arkadaşlar. Yani ben hala az önceki adamın beni nasıl vurduğuna şoktayım. Yani elindeki silah keskin nişancı silahıydı sanırım, yani ben öyle hatırlıyorum. Ee, nasıl öldüm? Yani o kadar da sıkmıştım yani. Niye ölmedi ben de bilmiyorum ama adam benim kadar yani buz duvarı var. yirmi tane falan buz, du-, buz duvarı var yani adamın.
Yani, yani sen git on dokuz leş alıp sonunda adam ol yani. <laughs> Komik arkadaşlar vallahi komik. Ama bundan sonra ay, bu maçı inşallah win almaya çalışacağız. Yani çal- Aha ver şu silahı bana. Bu ikili var ya beni durduramaz. Belki durdurur. O da belki. Hadi başlayayım. Burası peak mi? Ne kadar değişmiş peak. Yarasa falan var. Ne işe yarıyor bu? Karga mı ne bu? Kuş. Ya ben seni takip etmem. Ben burada adam öldüreceğim. Gel bakayım sen, gel gel. İki dakika beni bir bırak. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Abi bak her yerden mermi yiyorum. Hayır. Ver şu kiti ya. Tamam. Bunu aldım ama canım aşırı az. Gerçekten aşırı az. Ben şimdiden tırsmaya başladım. Vallahi tırsmaya başladım. Bak ölmeyeyim oyunun ilk başında. Her yerimde adam var çünkü sağdan soldan dalıyorlar bana. Aha. Sen beni şimdi oradan nasıl gördün beni? Bak bir daha. Bir daha bak, o kelden olmayacak çünkü.
Double kill.
Bak şu kuş sürekli elime değiyor. Ama artık bak bana, ha bak bana. Hadi bakayım.
Triple kill.
Çok iyi vurdum bu arada. Sakın raporlama beni. Hile değilim. Hiçbir şey kaskın görünüyordu. Hata yaptım. Haydi bakalım, ilk başta kırk dört kişi kaldı. Üç leşte başladık Peak'te. İyi ya. Diğer maç neredeyse yarısı bottu. on dokuz leşin. Yarısı da değil, hatta çoğu bottu. Şimdi birazcık iyi oynayanlar var. Bunlar yine Eğlenceli değildir. Yine sıktık. Dur dur dur. Dur bakayım. Aa, olmadı, dur. Dur oraya geçme. Geçme oraya. Beni görsene.
Ama o kadar ateş ediyorum, artık beni gör. Abi vallahi çıldıracağım bak. Öl artık, öl öl. Sen benimsin. Yok ya yok, bu kime sıkıyor ben onu da anlamıyorum.
Quadra kill.
Sonunda bir tanesini vurabildim giderken. Sen de bak. Sen de bak. Arkadaşlar iki dakika durduruyorum tekrardan. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir kişiyi vurdum ama vuramadığım adamı vuramadım. O kaçtı maalesef. Görmedim. Ay gördüm ama ıskalayamadım. Aha bunun güzel mermileri de var. Güzel. Peak'ten yavaş yavaş gidelim. Alanda alanın yerdeyim. Bak. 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 Şöyle. Çat. No scope. Şimdi no scope olmadı. Ben Uzi ile mi vuracağım?
Unstoppable.
Abi Uzi de iyi de şu. Bunun ismi ne? M P beş mi? M P beş miydi? M P kırk. Evet arkadaşlar, devam. Altı leşimiz var. Bakalım bu maç kaç leş çıkacak? İki maç toplam kaç leş çıkacak? Aa vallahi gördüm seni. Hayır hayır hayır. Dürbün aç. Iskalamayacağım. Sen benimsin.
Rampage.
altı yüz sekiz hasar maşallah. Sen de benimsin. Ama o duvar olmasa benimdin. Peak aşırı değişmiş sanırım mod yüzünden. Veya ne bileyim, ben daha şimdi bugün ilk defa girdim arkadaşlar. İlk maçımla beraber. AYLAR sonra. Yani o yüzden olabilir, bilmiyorum. Aha buldum. Hayır hayır hayır. Hayır lan hayır.
Killing spree.
Bunu da aldık. sekiz leş. Peak'te sekiz leş. Güzel. Ha, üç seviye yelek. Ver. Tamam, buralarda buralarda adamlar var. Haritadan gözüküyor. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar devam ediyorum. Neredeyse dibime girdi az, az önce buz duvar koyduğum yerde. Sen de benimsin. Hayır. Vermem bak. Abi çok kişisiniz hepiniz benimsiniz.
Killing spree.
Sen de benimsin. Bekle, birbirinizi vurmayın. Vurma. Vurma. Bak vurma dedim sana. Sana vurma dedim bak. Senin ağzını dağıtırma. Vurma dedim sana onu. Şu an on iki leşim vardı neredeyse. Evet arkadaşlar, videodayız değil mi? Az önce durdurdum da dibimdeki adamı ölüyordum.
Aa, alana mı öldü? Tamam, bu adamı gördüysem aldım.
Killing spree.
Sevmem hiç. Başka adam vurduysan başka adam vurdum. Aha, sen bana mı sıkıyordun? Ben bir no scope deneyeceğim. Şöyle, şöyle. Çok olmuyormuş no scope.
Killing spree.
Şöyle. Aha, alan geliyor. Koş koş koş. Aha, dur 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 dur. Alana hayır demem, hayır. İki kişisiniz. Oy, çok güzel vurdum. Hadi. Hadi vur şunu. Vur. Ya. Hayır. Yedim bir tane daha. Hayır ya. Dur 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 dur. Ya ne yapıyorsun? Ben bunu kazanabileceğim zannettim.
Killing spree.
Tamam, sen de ben aldım. Sen de benimsin. Beyler lütfen ama hepiniz benimsiniz. Sen nasıl benim takımdasın? Ha? Hele ki sen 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 oradan gelmişsin, hayır mı? Hayatım sen nasıl yapıyorsun? Ne oluyor şu anda hiçbir fikrim yok.
Killing spree.
Ben bu no-scope'unu yedim. Allah'a soğudum bak. Diğer maç gibi soğudum ama sonda ölürsem kötü olur vallahi. Şu an her yerde bir drop, her yerde bir adam. Geldim arkadaşlar, ne yaşanıyor yemin ederim hiçbir fikrim yok ama ben artık bu maçı, ama artık yeter vallahi billahi koptum, çok sinirlendim. Ay, adamın kafasına A V M'yi patlattı, yemin ederim adam gitti oy. Bana rastgele bir silah ver olur. Ver. Şimdi sizi geberttim lan. Gel lan, gel lan buraya. Gel oğlum. Ama sen benim ilk başta vuramadığım adamsın.
Killing spree.
Sen de vurmazsam olmaz. Sen kimi vuruyorsun?
Killing spree.
O final bende. Nerede o? Drop'ta deme bana. Vallahi çok kötü olur. Gel buraya şimdi. Nerede? Bak bu maç win alırım dedim. Beni kimse durduramaz dedim. Sen mi beni durduracaksın? Ama sen beni durdurman çok zor bir iş. Kaçıncı dakika? Videon on sekiz dakika olmuş. Bence gayet iyi. Zamanı iyi. Bak bak gittim nereye kurdum. Öleceğim mi? Yoksa ben mi kolsuzum derken ee, otuz yedi kill.
otuz yedi kill arkadaşlar toplam. Ee, arkadaşlar bence güzel bir maçtı. Yani bana göre güzel bir maçtı. Kaç ay sonra da girdiğim için daha bronzum. Yani o yüzden bu maçlar bence normal maçlardı. E, aylar sonra da Free Fire'a girdim. Aylar sonra da video çekiyorum. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Elleri beğenmişsinizdir. Kasmalardan dolayı özür diliyorum. E, görüşürüz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.